Bu Fethi Doğan.
Söylüyorum abla.
Salih Fethi Doğan.
O gün yoğun bir günümüzdü. Her zamanki gibi zaten Covid'in en başından beri aşırı derecede yoruluyoruz, yoğun geçiyor. O gün de sağ olsun eşim de e, görevli değildi. Beni işe bırakmıştı. Yoğunluğu da görünce ben size yardım etmek istiyorum dedi. Sonuçta bu iş ekip işi, dayanışma işi diye yola çıktık. Kendisi de zaten e, bakanlığımızda geliştirilen bir program var, aşıla programı. O program üzerinden hastaların barkodlarını okutma, onamlarını girme, e, girmemde yardımcı oldu. E, şurada gördüğünüz gibi defterlerimiz var. Bu defterlere e, yazı yazarken yardımcı oldu. Yani minnettarım ona bu konuda. Sonuçta çalışmak zorunda değildi. Kıyamadı, yorgunluğumuzu gördü. Bu şekilde yardımcı oldu diyebilirim. Açıkçası ne desem ya, burası çok karışık duygular içeriyor benim için. Çünkü dediğim gibi bu Covid süreci bizi aşırı derecede yıprattı. Özellikle tabii ki de herkes yıprandı ama ben daha fazla bir yıpranma söz konusu oldu. Çünkü ben Covid'de yirmi altı Kasım günü ben babamı kaybettim Covid'de ve o zaman Bursa'da çalışıyordum. Ee, onlar Covid olduğunda ben onlara yetişemedim, yanlarında olamamıştım. Öyle olduğu için de psikolojik olarak çöküntü oldum. Hani yetemedim. Bu nasıl diyeyim size anlatamıyorum ama bir sağlık çalışanı olarak benim için daha da zor. Çünkü herkese koşuyoruz, herkese yardım ediyoruz. Şimdi bana diyecekler ki zaten paranı alıyorsun, zaten bu işi onun için yapmıyor musun diye diyen bir kesim var. O kesime şöyle seslenmek istiyorum. Evet, para alıyorum ama normal bir devlet memuru maaşı alıyorum ben buradan. Ve hani sonuna kadar da bu paranın da karşılığını veriyorum. Hatta kat kat fazlasını veriyorum. Çünkü bu olay, bu meslek, hadi ben paramı alıyorum, yapıyorum mesleği asla değil. Yani nasıl diyeyim, sizin dönüp bakmayacağınız, evlatlar dönüp bakmayacağı kişilere biz çok çok fazla vererek çalışıyoruz. Bu durumda ben de babamın yanında olamadım. Üzüldüm çünkü sonuçta o beni bugünler için yetiştirdi. Ya beni de çok severdi. Öyle olunca hani bakanın da o babamla olan tweetimi görmüş sanırım. Onu görmesi beni hem üzdü hem sevindirdi. Sonuçta sesimizi duymuş oldu. Hani keşke böyle olmasaydı. Keşke babam da aşıya yetişebilseydi. Çünkü o aşılanmayı gerçekten çok istiyordu.
Sığmamış.
Dakika kadar dışarıda bekliyorsunuz. Herhangi bir şeye alerjisi olanlar yarım saat bekleyecek. Aşı sizde ateş, halsizlik, mide bulantısı yapabilir. Bu ilaçlarınızı kullanmaya devam ediyorsunuz.
Yani eşimi bırakmaya gelmiştim, nöbetçi değildim. Yani kalabalığı gördüm, eşim de anlatmıştı zaten. Yani o kalabalığı görünce yardım etmek niyetiyle onlara eşlik etmek istedim. Hem onlara motivasyon olsun diye hem de en azından küçük bir şey de olsa yardım olsun diye o gün burada onlara yardımcı oldum. Şimdi biz eşim buraya daha yeni geldi. Daha dört aydır burada. Şimdi onun da alışma evresi. Zaten ben de evde yalnız <laughs> ne yapacağım gibisinden hem hanımcılık kazansın tarzı. Geldik, eşime yardımcı oldum yani. Genelde de hep hastaneye uğrarım dediğim gibi. O şekilde burada vaktimi değerlendirdim diyeyim. Böyle bir aşılama gücü varken aşılamayı yapmak en doğru seçim. Bu açıdan da aşılamayı uygun buluyorum.